Çünkü biz bir sisteme karşı bir mücadele başlattık. O da mücadelenin başındayız. Bizim camiamız sabırsız. Dün beni yerden yere vuranlar oldu. Adam yine aday, adam, adam yine başkan olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Sabırlı olun arkadaşlar. yirmi yılda, yirmi beş yılda kurulan şeyler yirmi günde, yirmi beş günde değişmiyor. Biraz sabırlı olun. Biraz sabırlı olun. Çünkü yok, gerek yok. Benim olduğum yerde Ali Sami Yen'e laf etmeyin lütfen. Ama camiamıza sesleniyorum. Biraz sabır öğrenin. Çünkü bizim motivasyonumuzu, gücümüzü, enerjimizi olumsuz etkiliyorsunuz. Bizim verdiğimiz mücadelenin bazılarınız farkında, bazılarınız çok farkında, bazılarınız bir nebze ama bazılarınız da unutuyorsunuz. Lütfen sabırlı olun. Seçimleri bitiriyoruz. Üç gün sonra transfer yok. Şöyle takım kuracağım dedim, bunu yapacağım dedim. Gerçekten gücümüzü olumsuz etkiliyorsunuz. Biraz inanın, biraz sabırlı olun. Ve güzel günler yolda, inanın buna. Ne zorluklarla, yokluklar içinde, yoksulluklar içinde kuruldu bu camia, bu ülke. Bu ülkenin kuruluşunda ve kurtuluşunda, önce kurtuluşunda, sonra kuruluşunda bu camia, bu kulüp büyük vazifeler edindi, büyük roller üstlendi, üstlendi ve inanılmaz şeyler yaptı. Onun için Fenerbahçe Spor Kulübü bir spor kulübünden çok daha fazlasıdır diyoruz ve ilelebette demeye devam edeceğiz. Bugün Fenerbahçe ilkeleriyle, değerleriyle, prensipleriyle, duruşlarıyla yeri geldiği zaman hedef oldu. Son dönemde ciddi anlamda hedef olduk. Aziz Başkan hedef oldu. Ali Şen döneminde hedef olduk. Benim dönemimde bu zirve yaptı. Ama bazen, bazen büyük başarılar, büyük mutluluklar, büyük zorluklar sonrası gelir. Böyle bir dönemden geçiyoruz Fenerbahçe olarak. on üç yılda bir kere, on yılda bir kere. Dün de T F F Genel Kurulu'nda anlattım neden olduğunu, niye olduğunu düşündüğümüzü. Bir kulüp on senede toplam puanda birinci ile ikinci arasında bir iki puan farkla orada duruyorsa ve on senede bir kupa almayıp ilk beştekiler kupa alıyorsa bu hiçbir sportif mantıkla, lojikle, sebeple anlatılamaz. Bizim çapımızda bir buhran dönemi geçiriyoruz. otuz sekiz sene, on beş sene, on üç sene rakiplerimiz şampiyon olamadı. Biz böyle bir buhran, ama biz bu buhran dönemini sportif açıdan değil, hedef olduğumuz için geçiriyoruz. Belki dünkü yaptığım konuşma yine bize hedef yapacak. Ama önemli değil. Biz şampiyonluk için, başarı için ne yenek, yanak sıktırırız, Ne imar projemizin, imar projemizin çıkarları için veya başka bir şey için inandığımızdan, duruşumuzdan, ilkelerimizden ve bu cumhuriyetin bize biçtiği sorumluluktan hiçbir zaman taviz vermeyiz. Ve inşallah ne bir benden önceki başkanlar, ne benim dönemimde ve ne de benden sonraki dönemde bu duruş devam edecektir. Bunun bedeli var mı? Var. Ama inanın bunun meyvelerini de toplayacağımız günler çok yakındadır. <clears throat> Dünkü duruşumuzu alkışlayanlar iki üç hafta sonra muhtemel bir puan kaybında hemen karaları bağlamasınlar. Az kaldı. Biz bu sistemi yıkacağız. Bu sistem derken ben siyasete falan girmiyorum. Siyasetin ismini, gücünü vesairesini kullanıp yeri geldiği zaman Cumhurbaşkanımızın hiç haberi olmadan onun yetkisini, gücünü kullanıp oraya buraya lobi yapıp istediği şekilde futbolu dizayn edenlere söylüyorum. Sonunuza az kaldı. Mutsuz, hoşnutsuz, adaletsizlikle, haksızlıkla bezenmiş bir sistem uzun vadeli olamaz. Ve çok uzun oldu. Gereğinden fazla uzun oldu. Bizim istediğimiz adalet, bizim istediğimiz değişim bizim için değil. Türk futbolu için, bütün kulüpler için ve ülkemizin bekası için. Bunu lütfen anlayın. Bir rakibimiz var. Bir güne beyaz dediğini ertesi gün siyah diyor. Bir gün desteklediğini ertesi gün satıyor. Riyad'da bize yaşatılanlar Riyad'dan sonra o kulübe yaşatılsaydı ilk ben çıkardım. Haksızlık yapmayın. Hepimiz sorumluyuz. Hepimiz oradaydık. Hepimizin kararı diye. Bir köşeye çekildiler. Ve siyasetin organize ettiği bize olan, bana olan kumpası keyifle izlediler. Keyifle izleyeni yarın bir gün başına gelir. Gülme komşuna, gelir başına, boşuna söylenmemiştir. Arkadaşlar bize üç dört tane transfer lazımdı. İki kanat istiyorduk, bir forvet istiyorduk, bir stoper. Hoca bunu istiyordu. Özellikle Çağlar'ı istiyordu, bitirdik. Maximin'la Lorient arasında istiyordu. İkisi de oluyordu. Maximin'i bitirdik. İkinci kanat yabancı on iki kuralı var. Yabancı yaparsak nerelerden feragat edeceğiz? Oğuz Aydın'ı aldık. Dün bana dedi ki başkan top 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 bir oyuncu getirdim dedi. İnşallah dediği gibi hakikaten üst seviye. Çok önceden Levent Mercan'ı aldık sol bek yedi olarak. O da göreceksiniz. Alman bir altyapısından gelmiş. O da baş, o da beşe başarılı olacak. Ferdi'yi çok isteyen var. Ferdi'yi biz daha fazla istiyoruz. Ferdi kalmak zorunda.
Forvet transferini bitirdikten sonra Ağustos'un sonuna kadar kadromuzu da boşaltıp fırsat transferleri için bekleyeceğiz. Bizim işimiz bu kadar basit. Biz onu yapacağız, bunu yapacağız demiyoruz. Yapınca anlatıyoruz. Forvet'e gelince hepiniz merak ediyorsunuz. En-Nesyri'yi çok istiyorduk. Hala istiyoruz. Ama sabrımız taşmak üzere. Buradan da selam olsun. kırk sekiz saat verdim Maria Branco'ya. Oldu oldu olmadı. B, C, D'ye gideceğiz. Jose, Jose, Jose Mourinho'yla nasıl diye sorabilirsiniz. Çok etkileyici, olağanüstü zeki ama o değil. Raporlama sistemi, mantığı, yapmak istedikleriyle ilgili sunduğu argümanlar. Bunlar hepsi olağanüstü.